Değerli takipçiler merhabalar. Artık sonlarına yaklaşıyoruz bu pratik teknik analiz çalışmalarının. Şu anda istediğim şey dip ve tepeleri, tepe ve dipleri, yükselen dip, yükselen tepe fark etmez. Bunları birleştirmeniz. Bu kadar. Mesela bu dip, şu tepe, bu dip, bu dip, bu dip, bu tepe, bu dip, bu dip. Şu an yükseliyor farkındaysanız. Derken bu dip. Peki buradan devam edelim. Dip, tepe, tepe, dip, sonra bu dip. Herhangi bir yer olabilir. Hiç fark etmez. Ben tamamen rastgele seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Siz de tepe, dip fark etmez. Düşen, yükselen önemli değil. Önemli olan bunları birleştirmeniz. Okay. Bu şekilde birleştirmeniz. Açısına bakmaksızın, dikliğine bakmaksızın ve anlamaya çalışmadan bir sanatçı gibi bunları birleştirin. Trend çizimlerinde artık sonlara doğru yaklaşıyoruz. Yani bu alıştırmalarda. Alıştırmalarımız devam edecek. Ancak şimdilik trend çizimleri konusunda çalışmalarınızda buraya kadar gayet iyi gittiniz. Hepsini tamamladıysanız, uzun uzun hepsinin üzerinde çalıştıysanız. Burada yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan birisi, bence bir seviyeyi bitirmeden başka seviyeye geçmeyin. Ben göstermek için yaptım. Burada oluşabilecek bütün noktaları elinizden geldiği kadar belirgin olan seviyeleri birleştirin ve bunu yaparken mutlaka perfect çizmeye çalışın. Ben şu anda hızlı hızlı size gösterebilmek için çiziyorum. Siz bunu lütfen daha düzgün bir şekilde, neden? Çünkü siz bunun alıştırmasını yapıyorsunuz ve öğrenmeniz açısından, elinizin yatkınlığı olması açısından ve beyninizin otomatikleşmesi açısından bunları bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Mutlaka ve mutlaka bir sanatçı gibi, bir finallere hazırlanan bir öğrenci gibi, yarınki toplantınıza hazırlanan, sunumunuza hazırlanan bir çalışan gibi, bir profesyonel gibi lütfen bu seviyeleri tek tek çizerek ince ince Çizerek çalışmalarınızı tamamlayın. Bunu yapmamanız gerçekten ileriki dersleri anlamayacağınız anlamına geliyor. O yüzden ileride göstereceklerimi hiçbir şey anlamadan <clears throat> sadece bakmak istemiyorsanız mutlaka bu çalışmaları yerine getirmelisiniz ki bunlar henüz başlangıç seviyesi olduğunu da belirtmek isterim. Bunların her biri sadece ve sadece başlangıç seviyesi. Gelişmiş değil. Gördüğünüz gibi hemen hemen bütün hepsini yaptık. Dakika, zaman fark etmez. 5 dakikalık olur, 1 saatlik olur, 1 dakikalık olur, 1 günlük olur. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi tepeleri birleştiriyorum. Okay. Siz benim yaptığım gibi yapmayarak mutlaka ve mutlaka perfect gidiyorsunuz ve anlamaya çalışmayın. Sadece iki nokta birleştirin. İki nokta. Bu noktadan sonra uygun görülen bir nokta. Bu nokta uygun görünen mesela şu nokta. Okay. Bu nokta ve uygun gördüğümüz bu nokta. Bu nokta ve uygun gördüğümüz şu nokta. Yine bu nokta ve uygun gördüğümüz bu nokta. Düşen tepelerden dipleri, tepelerden tepeleri, bakın tepelerden aşağıdaki tepeleri ve yukarıdaki tepeleri, diplerden aşağıdaki dipleri ve yukarıdaki dipleri, yine diplerden aşağıdaki tepeleri ve yukarıdaki tepeleri, yine tepelerden aşağıdaki dipleri ve yukarıdaki dipleri birleştirebilirsiniz. Tekrar ediyorum. Tepelerden yukarıdaki tepeleri, aşağıdaki tepeleri, yukarıdaki dipleri, aşağıdaki dipleri. Diplerden ise yukarıdaki tepeleri, aşağıdaki tepeleri, yukarıdaki dipleri ve aşağıdaki dipleri birleştirebilirsiniz. Elinizden geldiği kadar, mümkün olduğu kadar bol bol noktaları bir araya getirmeye çalışın lütfen ve bir şey anlamanıza gerek yok. Bunun bir sebebi yok. Yani ne çıkaracağım buradan demenize gerek yok. Bir sanatçı gibi yanlış yaptığınızda hemen geriye gelin. Şuradan trend çizgisini seçiyorsunuz. Burada mıknatıs modu, güçlü mıknatıs modunu devreye alıyorsunuz ve çizimde kal. Bunu da işaretliyorsunuz. Yapmanız gereken sadece bu. Artık trend çizimlerinin sonlarına geldik. Geliyoruz. Belki de bu son videoydu. Şimdi bakmadım. Tekrardan Bu programa. O yüzden bir program dahilinde ilerliyorum. Bir program yaptım ve o program dahilinde ilerliyorum. Zaman içerisinde artık daha profesyonel, daha gelişmiş analizlere geçeceğiz. O yüzden bunları iyi öğrenmeniz önemli. Gördüğünüz gibi dip tepe, dip tepe buraları birleştirebilirsiniz. Peki şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuza kadar lütfen takip edin, takipte kalın, paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.